Hocam yirmi altı yaşında bir gencim. Bazı zaman dini duygularım çok yoğun oluyor. Mesela sohbet dinlediğimde duygularım çok yoğunlaşıyor. Bazen de şehvet duygularım yoğunlaşıyor. Bu durum neyin işareti, ne yapmalıyım? Ama Ramazan ayında bende sorun yok demiş.
E, Ramazan ayında sorun yoksa iyi bir Müslüman olduğuna delalet ediyor. Şeytanlar bağlı olduğuna göre bu da ondan nasibini almış. Ama bazıları var işte Ramazan'da da hiç fark etmiyorum diyor. Çünkü o neden? Onun nefsi şeytandan beter olmuş demek. Bunun demek nefsi şeytandan beter değil. Bu yine e, mübarektir maşallah. O tabii ki o çok doğrudur. Yani sahabeden bazıları dediler ki ya Resulallah senin sohbetinde öyle bir hale geliyoruz ki az daha yani Rabbimizi görecek gibi bir yakini imana sahip oluyoruz. Sonra senin sohbetinden çıkıyoruz. E, sıkıntılar geçiriyoruz. İşte günahlara meyil oluyor falan. Hanzale isimli sahabi meşhur. Ne afaka Hanzale? Hanzale münafık oldu deyip duruyordu. Bağırıp geziyordu. Resulullah Efendimiz buna dedi sen niye böyle konuşuyorsun ya? Yok ben münafık oldum. Ya münafıklık ne demek ki biliyor musun da böyle diyorsun? Nereden anlıyorsun? E dedik ya Resulallah senin sohbetinde cenneti cehennemi görür gibi oluyorum. Çıkıyorum dışarı. Ondan sonra içime bazı şeyler geliyor veyahut da işte günaha meyiller doğuyor. Onun için Hanzale münafık oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki bunlar münafıklık alameti olmaz. Çünkü siz benim sohbetimde olduğunuz feyiz ve hal üzere dışarı çıktığınızda da devam edebilseydiniz لَصَافَحَتْكُمُ الْمَلَائِكَةُ cihara. Açıktan melekler gelip sizle musafaha ederlerdi. Siz melekleri görürdünüz. Yollarda bir bakardınız melek gelmiş ön eline size musafaha ediyor. Bunu me meleği bile görecek makama ererdiniz. Ama siz benim e, sohbetimdeki feyzi e, sürdüremeyeceğiniz içindir ki e, efendim melekler sizinle dışarılarda açıkça görüşmüyorlar. Bundan e, dolayı münafık olmak gerekmez. Bu çocuk kardeşimizde de e, ki hal iman alameti, İslam alametidir. Her insanda insanlık alametidir. İnsan zaten böyle tekallüp eder, devamlı döner. Hep aynı hal üzere olmak meleğe mahsustur.
Bir de hocam sürekli sohbet dinlemesi de yarar sağlar inşallah, değil mi?
E, sağlamaz olur mu?
Hı hı.
Sohbette iyiyim diyor. Sohbetleri dinledikçe art, dinlemeli, artırmalı. İnternet e, sohbetlerinde çok fayda var. Çünkü orada saatlerce bulabiliyor.
Mümkünse gelmesi de hocam, değil mi?
E, canlı gelse en büyük tesir e, sohbet cemaat arasına karışmaktadır. O, ondaki feyizi hiçbir yerde bulamaz.